Ekranların sevilen macerası Bir Küçük Gün Işığı'nın başrol oyuncularından Şeyma Korkmaz bu hafta Dizi T V'de konuğumuz. Sude karakteriyle beğeni toplayan güzel oyuncuyla set dışında farklı bir gün geçireceğiz. Merhaba sevgili Şeyma, bugün neler yapacağız bize sen söyler misin?
Sude'ye hazırlanacağım ve Sude'nin saçlarını da e, tabii ki Hüseyin'e emanet ediyorum. Devamlılığını biliyor, ona uygun bir şekilde e, boyanacak, kesilecek ve e, Sude'yi yaratıp buradan beni yollayacak.
E, aynen.
<laughs>
Şeyma Korkmaz zaten güzel bir kadın ve saç rengi de bizce gerçekten çok hoş.
Tam bebek rengi gibi, bebek kumralı gibi çok doğal bir rengi var. Kendisinde çok dur bir güzelliği var. Onun için benim çok bir şey yapmama gerek yok. Ben sadece çok hafif bir ışıltı verip doğallığını bozmadan e, yaptığı işin devamlılığına uygun bir toparlama yapacağım.
O zaman başlayalım mı, ne dersiniz? Şeyma Korkmaz'ın saçlarına atılan doğal ışıltının ardından sırada Sude karakterinin devamlılığına uygun olarak yapılacak kesim işlemi var.
I had a house up on the hill where time almost stood still. I could hear the wind in the trees while the moon lit up the streets.
Kesim işlemi devam ederken biz de işin uzmanı Hüseyin Bey'den iki bin yirmi üç saç trendlerini öğrenmek istiyoruz.
Genelde bildiğimiz gibi yazın hep böyle sarı saçlar vardı. Kışın da genelde koyulaşmaya gider. Ee, bu sene çok böyle aşırı koyu renkler yok. Yine benim sevdiğim gibi böyle bebek kumralı ve doğal ışıltılar var. Modadan ziyade kişinin yüzünün rengini ve yüz şekline ne gidiyorsa onu yapmak lazım.
Peki Şeyma Korkmaz için neler söylersiniz?
Zaten Şeyma'nın kendi saçı çok açık bebek rengi ee, ve yani birisi sarışın olacaksa atıyorum. O Şeyma olmalı çünkü e, doğal bir sarışınlığı var, doğal bir bebeksi bir yapısı var.
Yeah, I still got it, but you don't get it. I'm still talk of the town. Baby, I still got it, but you won't get it. I'm not gonna go down. I keep on walking.
Sevgili Şeyma, seni tanıdığımız kadarıyla güzellik için saatlerini bir mekanda geçirmeyi tercih edecek biri değilsin.
Hiç değilim. Aslında e, yani bunu burada söylemek ne kadar doğru tabii bilmiyorum ama kuaförde geçirdiğim vakite biraz acıyorum. Çok uzun süre, çok uzun zamanlar geçiyor ve e, yok bu bana göre bir şey değil açıkçası ama tabii bazen olduğumuz projelerde bu şekilde hani e, renklendirme ve kesim Düzenli gelmek zorunda olduğumuz için de gerekiyor. Ee, bu yüzden Hüseyin, çünkü eli çok hızlı ve e, <laughs> beni çok oyalamıyor burada. <laughs> Bayılıyorum o yüzden.
Kesim esnasında Şeyma Korkmaz'la ilgili enteresan bir şey öğreniyoruz.
Ee, biz Şeyma'nın saçını bir ara kestim ve yaptım. Şeyma'nın rengini o kadar çok beğeniyorlar ki, evet, onun doğal rengi için çok kişi geldi.
Gerçekten mi?
Bu duruma ne diyorsun sevgili Şeyma?
Yani kesim konusunda evet, hani çok böyle açık değilim ben ama <laughs> e, renk açısından bir şey diyemeyeceğim yani. Bu tonları tutturabilecek kişi de Hüseyin olduğu için bence sana gelmişlerdir, benim rengime değil.
Senin rengine geldiler.
Ya.
Hey, hey, a hundred steps to find you, a thousand stairs to climb. Hey, hey.
Saça uygulanan ışıltı ve kesimin ardından sırada tarama işlemi var.
Şimdi sadece bir e, hazırlıyorum. Güzel bir doğal bir şekilde tarayacağım. Ve ondan sonra Şeyma'yı uğurlayacağız.
Şeyma Korkmaz doğal bir güzelliğe sahip ve bu saç rengi ona çok yakışıyor. Ama biz merak ediyoruz. Acaba geçmişte farklı renkler denemişliği var mı?
Lise çağlarımda, <laughs> ergenlik çağlarımda her rengi denedim diyebilirim. Mavi, pembe, turuncu, mor, her şeyi yaptım. Herhalde onları o yaşta yaşadıktan sonra bir doygunluk oluyor.
Peki rol gereği saçlarında radikal değişiklikler yapabilir misin?
Kesebilirim. Evet, projenin durumuna göre kazıtabilirim.
We climbed up now, we're easing on down, light in your eyes.
Bir küçük gün ışığında da gördüğümüz gibi biz Şeyma Korkmaz'a mavi tonlarını çok yakıştırıyoruz. Bakalım güzel oyuncunun favori renkleri neler?
Maviyi ben de çok severim. Mavi benim rengim. E, hatta eşim bana mavi der. E, onun da rengi turuncudur ve turuncuyu da çok severim. Zaten Instagram hesaplarımızda da bu renkler yazar. E, mavi ve turuncu benim vazgeçilmezlerim ama e, yani giydiklerimde tercih ettiğim şeyler genelde daha pastel tonları aslında. Kahve, bej ya da siyah.
Now you come around, we're sowing seeds in the ground, seeds in the ground, seeds in the ground.
Biraz da güzellikten konuşalım. Evde kolaylıkla yapılabilecek güzellik sırların var mı?
Argan yağıyla e, bakımlar yapardım. Hindistan cevizi yağını çok kullanırım. Hani benim evde denediğim şeyler bunlardı ve çok faydasını gördüm.
Cildin için aynı soruyu sorsak?
Makyaj çok tercih etmiyorum ben. Açıkçası bugün sizin için makyaj yaptım. Buna da yapmak denilebilir <laughs> tabii. E, makyaj çok yapmıyorum günlük hayatımda. E, o yüzden hani Çok bir deforme olmuyor cildimde. Hani yormuyorum açıkçası. Sette yeterince yoruluyor çünkü. Ee, eve gittiğimde hani önem verdiğim şey cilt temizliği. Gece yatarken sabah uyandığımda duru suyla yıkamak. Ondan sonrasında da yine kremlerim. Öyle çok fazla ürün kullanmam. Ee, zamanında çok denedim. Çok da faydasını görmedim. Birkaç kullandığım ürün var açıkçası. Tonik olarak gül suyunu kullanırım. Hiç kimyasal sürmem yüzüme. Ee, gece yatarken yine argan yağını çok az tabii ki. Çünkü yağ, yani zarar ve sivilce yapabiliyor, yağlandırabiliyor. Çok az argan yağı kullanırım gece. C serumum vardır. Gündüz de sadece bir tane kullandığım gündüz kremim vardır, o kadar. Aslında temelinde temizliğine önem veriyorum cildin.
Wish I found you a long time ago. We could have taken it easy, could have taken it slow and passed our whole lives like a sweet summer day. Like we
Zaman nasıl geçti anlamadık. Güzel oyuncunun saçlarının taranma işlemi bitmiş bile. Biz çok beğendik. Bakalım Şeyma Korkmaz ne düşünüyor?
Çok beğendim. Gerçekten ellerine sağlık.
Sevgili Şeyma, gerçekten çok hoş oldun. Buradan çıktığında planın ne?
Evet, şimdi yavaş yavaş hazırlanıp sete gideceğim. <laughs>
Sana kolaylıklar diliyor. Bize zaman ayırdığın ve keyifli sohbetin için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim ben de.
Wish I found you a long time ago. We could have taken it easy, could have taken it slow and passed our whole lives like a sweet summer.